Sevmek, sevilmek, nefes almak gibi insanların en temel ihtiyaçlarından biri bence. Yaşamını devam ettirebilmesi için insanın sevmeye ve sevilmeye ihtiyacı var. Elbette sevmesek de hayatta kalabiliriz ama hayatta kalmak demek hayatta olmak mı anlamına geliyor? Bence gelmiyor. Sevmeden, sevilmeden yaşanılan bir hayat sadece öyle bir hayattır. Sadece insanların da değil bu arada, tüm canlıların sevme ve sevilmeye ihtiyacı var bence. Hayvanların, bitkilerin, hatta toprağın bile bir sevme sevilme döngüsü var. O yüzden bu duygunun kendisi çok evrensel, çok köklü, çok içgüdüsel. Şimdi sadece insanların sevme ve sevilmesinden bahsetmek istiyorum. Sizi kendinize döndürmek istiyorum. Şöyle bir düşünelim. Doğduktan sonra ailemizden sevgi görürüz. Onları severiz. Hatta yani doğar doğmaz işte anne baban, akrabaların, herkes böyle seni sevmeye gelir, kucağına almak ister. Ee, sen de bazen hatta farkında olmadan doğduktan hemen sonra böyle bir gülücük, bir tebessüm yaparsın. Bir sevgi göstermeye çalışırsın. Tabii ki de farkında olmadan. Sonra biraz büyürüz, anaokuluna gideriz. Orada ilk kez başka insanı sevme, başka insan tarafından sevilme duygularını tadarız. Hayat devam eder. Okul hayatı boyunca hep birilerini severiz, birileri de bizi sever. Bu arada şunu da söylemek istiyorum burada. Birileri mutlaka sizi sever. Bunu lütfen unutmayın. Sonra büyürüz, yıllar daha da ilerler ve artık sevme sevilme çocuksuluğunu kaybetmiş, daha duygu yükü yüksek bir hale gelmiştir. Benim yirmi beş yıllık hayatımda bu süreç böyleydi. Size de böyle olduğunu düşündüğüm için sizi de düşündürmek istedim bu konuda. Bu böyle oluyor yani genel olarak insan hayatında fark etmiyor çok diye düşünüyorum. Ben doğduğum günden bugünüme kadar sevdim, sevildim elbet. Yalnız sevme tarafı sevilme tarafına genellikle ağır bastı. Yani özellikle üniversite dönemime kadar yaşıtlarım tarafından pek ilgi duyulan, hatta belki çoğu zaman sevilen bir insan olduğumu düşünmüyorum. Hiç sevgilim olmadı mesela üniversite dönemine kadar. Bunun bana kötü hissettirdiğini söyleyebilirim o dönemlerde. Sanki eksikmişim gibi, sanki kimsenin seçmeyeceği bir insanmışım gibi hissediyordum. Şimdi geriye dönüp bakınca o zaman öyle hissetmemin çok normal olduğunu görüyorum.
Özellikle on sekiz yaşımdan sonra insanlar tarafından sevilen biri olduğumu düşünüyorum. Yaş almak bana iyi geldi yani anlayacağınız. Sevme konusunda ise gerçekten sevgi beslediğim insanlar oldu. İlişki olarak bakarsak da sevgi beslediğim insanlar oldu. Ama hep bir arıza, hep bir sıkıntı hissediyordum. Bu benle de alakalı olabiliyordu. Karşımdaki insanla da alakalı olabiliyordu. Bu arada hani kimseyi yargılamıyorum burada. Hani sorun hep başkalarında demek istemiyorum yani. Sorun bazen bende de olduğunu kabul ediyorum. Ama işte insan bazen hep sorun başkalarındaymış hissiyatına kapılıp sıkışıyor orada ve kendine hiç bakmıyor. Aslında bazen de insanın kendisinde oluyor sorun. Ben ne zaman dönüp kendime baktım, o zaman daha farklı bir hayata pozitif olarak geçiş yaptığımı söyleyebilirim. Yani insanın dönüp ba- kendine bakması lazım. Hep başkalarını aramaması lazım. Bu yaptığımız bence bir hata yani hayatta. Bu sıkıntılı sevgisel süreçlerimin olduğunu kabul etmem iki bin yirmi üç yılında bana sorulan iki bin yirmi üç senden ne götürdü sorusuna verdiğim sağlıklı sevgiler yaşayabilme umudumu cevabımla çok açıkça ortaya çıkmış oldu. Bu cümle benim için içimden öyle kolay çıktı ki anlatamam yani o zaman. Çok hızlı cevapladım bu soruyu. Çünkü gerçekten artık umudum yoktu o dönemde. Kimse beni sevmeyecek diyordum belki ama hani ben kimseyle sağlıklı, huzurlu, güvenli bir sevme süreci yaşayamayacağım herhalde diyordum. Gerçekten de böyleydi. Artık sağlıklı sevgiler yaşayabilme umudum hiç kalmamıştı. Bunu kabullenmiş ve bu şekilde yaşıyordum. Ta ki iki bin yirmi dört yılının Mart ayına kadar canım sevgilim Pelin karşıma çıktı ve bana bu sağlıklı sevgiler yaşayabilme umudumu geri kazandırdı. Sağlıklı sevgiler yaşattı, hala da yaşatıyor. Kendisine bana bu hayat denen hengamede yaşattığı sevme ve sevilme duyguları için teşekkür ediyorum. Asla ama asla kimse beni sevmeyecek, ben kimseyi sevmeyeceğim diye umutsuzluğa düşmeyin. Ben inanıyorum ki gün gelir en güzel sevgiler, en güzel, en sağlıklı sevgiler sizi bulur. Sen iyi biri oldukça, içindeki güzellikler hep devam ettikçe, içinde güzellikler barındırdıkça gerisi kendiliğinden bir şekilde gelir. Ben çok hayal kırıklığına uğradım.
Çok kırıldım, çok üzüldüm. Ama bugün geriye baktığımda şunu görüyorum. Her hayal kırıklığı, her üzüntü beni şekillendirdi, güçlendirdi, bugüne getirdi. Ve şunu görmek çok güzel. Sağlıklı sevgi drama değil. Sağlıklı sevgi gel git değil. Sağlıklı sevgi kavga, gürültü, ego savaşları, kaprisler değil. Sağlıklı sevgi huzur veriyor. Sakinlik veriyor, güven veriyor. Ve insanın içindeki karmaşayı kesinlikle azaltıyor. Şunu lütfen unutmayın. Sen sevgiye layıksın. Sen iyi bir ilişkiye layıksın. Senin güzel bir kalbin var. Ve bu kalple birinin hayatına dokunacaksın. Bugün sevgi umudun yoksa bile yarın olabilir. Bir ay sonra olabilir. Bir yıl sonra olabilir. Ama mutlaka olur. Çünkü sevgi tıpkı nefes almak gibi hayatın kendi ritminde gerçekleşen bir olay. Ve bazen en doğru insan, en doğru zaman biz hazır olduğumuz anla geliyor. Yani şu an bu sevgiyi bulamaman, olmaması bazı şeylerin belki de senin hazır olmamanla alakalıdır. Ve bana inan ki şu an bir şey olacaksa hazır değilsin, olmayıversin. Buna çok inanıyorum. Yani kişinin gerçekten hazır olması yaşayacağı sevginin sağlığıyla çok bağlantılı. Ben iki bin yirmi üçte umudumu kaybetmiştim. iki bin yirmi dörtte geri kazandım. Sen de eğer umudunu kaybettiysen sakin ol. Geri kazanırsın. Bana inan. Herkes o umudu geri kazanır. Yeter ki kalbini güzel tut. Yeter ki sen kendini kapatma. Yeter ki sen iyiliğini koru. Bana inanın. Sağlıklı sevgiler, sağlıklı sevgiler yaşayabilecek insanları buluyor. Böyle şeyler işte. Kendinize dikkat edin. Pazar günü görüşmek üzere. Bye bye.